Niyet ettim Allah'ım senin rızan için namaz kılmaya. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Bugün pikniğe giderken ne giysem acaba? Şimdi orada hep havalılar vardır. Kırmızı eteğimle siyah kazağımı mı giysem yoksa kahverengi takımlarım mı? Kahverengileri yaşlı gösterir. En iyisi Vakko'dan aldığım pullu kazağımı giyeyim. Ağzına ocakta süt vardı, kaçtı mı ki? Kaçtıysa ocakta batmıştır. Daha taksitleri bitmediydi. Bizimkine ne diyeceğiz? Aman boş ver. Ay nerede kaldıydım? Herhalde rüküye gidecektim. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim. Aa görüyor musun bak çorabım da kaçmış. Yeni moda deyip de bir sürü para istiyorlar. İki giyim kaçıyor. Semallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Aa şu tablo yamulmuş mu ne? Biri görse ne der? Selam verin de düzelteyim. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala. Oh halıda mis gibi kokuyor. Geçen komşuda namaz kıldım. Kirlikten kokuyordu. Kaç senedir halı yıkamıyor tabii. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa, az daha unutuyordum. Prestijli maç başlayacak. Dün çok acıklıydı. Bakalım bugün ne olacak? Tüh, bu akşamdaki dizi aynı saatte. Kurtlar Vadisi'ni mi seyretsem yoksa 80'leri mi? Kurtlar Vadisi geçen hafta çok heyecanlı bitmişti. Allahu Ekber.
Gelin hanım.
Gelin hanım.
Anne, tüpün altını kapatayım mı?
Ay bu gelin de bir işi beceremez. Kendi başına yapamaz. Beceriksiz. İlla bana soracak. Şurada huşuyla namaz kılıyoruz. Acaba Kurtlar Vadisi'ni mi seyretsem yoksa 80'leri mi seyretsem? Hala karar veremedim. Ellerini açar. Allah'ım bugün de namazımı huşu ile kıldım. Elhamdülillah. Kabul et ya Rabbi. Ay reklamlar bitmiştir. Hemen televizyon açayım ben. <laughs>